Herkese merhaba. Bugün sizlere sarmaşık köklendirme ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Birçok insanın bahçesinde ve evinin çitlerini sarması için kullandığı kaya sarmaşığı veya kışın yaprak döken sarmaşık türleri de bu şekilde köklenebilir. Ben sarmaşıklarımı toprakta köklendirmekten daha çok suda köklendirmeyi tercih ediyorum. Sizlere de anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir tane örnek olarak kestiğim sarmaşığımı göstermek istiyorum. Şu bölge emeli bölge. Yani bir diğer tarafının dal olduğu ve aşağıdan itibaren yapraklarını kopardığımız, her yaprağın altında da yeni sürgün gözlerinin olduğu bir dal. Bu dalda ölü bölge bırakmıyoruz. Aynı zamanda emeli bölgeyi açarsak bıçak yardımıyla iki tarafından çok daha rahat, hızlı köklenecektir. Ben boy boy ayırarak yapmaya çalışıyorum. Hemen diğer tarafından da açıyor olacağım. Şunu da söyleyebilirim. İsteyenlere ve bu işlemi yaparken özellikle lütfen eldiven takmayı deneyin. Eldiven takmadan video hazırlığı yaparken parmağımızda ufak bir kaza yaşadık. Sizler de yaşamayın isterim. Ben aldığım dallarda eme bölgesinin olmasına dikkat ediyorum ama eme bölgesi olmasa da köklenme oluyor. Alttan itibaren yaprakları buraya kadar kopartıyorum. Bir kısmını kopartıyorum. Suyun içerisindeyken yaprakları beslemekten daha çok köklenmeye yardımcı olsun su. İki tarafını şöyle açtıktan sonra boyunun uygun olduğu yere alıyorum. Bunu da açmışız. Şurada kesmediğim ve aldığım bir tanesi var. Bunda özellikle kalınlığının çok büyük olması veya çok ince olması çok önemli değil. Gördüğünüz gibi birkaç dalın olduğu bir yer. Şurayı keseceğim. Şunları alacağım biraz daha açığa çıkabilmesi için.
Kuru ve ölü dalları da alıyoruz. Şimdi burada şurayı kesersem zaten burası emeli olacaktır. Bunda da eme kısmı yine diğer daldan kaldı. Yaprakların altında hemen gözler var zaten. Bir kısmını alıyorum. Suyu oraya harcamasın. Yine bunda da aynı işlemi yapıyorum. Yapraklarını almazsanız ne olur? Çok da bir şey olmaz ama köklenme hızlanır böyle arkadaşlar. Köklenme olduktan sonra toprağa dikim şeklini de anlatmaya çalışacağım. Herkes evinde bu işlemi çok kolay yapabilir. İki tarafını açmamızın sebebi köklenmeyi hızlandırmak. Şurada ufak bir ölü doku var. Çok fayda sağlamayacaktır. Bunu da bulunduğu yere, boylarının olduğu yere alıyorum. Yine bakın emesiz olan kısım. Ben iki tarafını da açtım. Altını biraz daha düz kesmeye çalışıyorum. Bu kendi boylarının içinde bulunduğu yere gidecek. Bakın burada köklenmeler oluşmuş. Zaten sarmaşık tabiri caizse arsız bir bitki. Bunu bu şekilde köklenmeleri toprağa değdiğinde bile yaşarken başka bir kökten gelen dalın köklenebileceğini söyleyebilirim. Ama ben bunu yine suya alacağım. Bu işlemin dışında şey de yapabiliriz. Torf, perlit ve vermikülit karışımının içerisine şu boyda olanları atmıyorum ben. Şöyle alt yapraklarını alıyorum. Şu. Yine altından açıp daha önceki videolarımda toprak karışımını anlatmıştım. O toprak karışımından kullanarak torf, perlit ve vermikülit karışımının içerisine direkt suya koymadan bu şekilde koyduğumda da köklenme oluyor. Çok büyük bir torbanın içerisine koymuyorum. Derin viyollerin içerisine koyduğumda köklenmeler oluyor. Şöyle 5 litrelik bir su kabı ayarladım. Onun içine önce uzun olan sarmaşıklarımı hatta şu şekilde alabilirim. Sonra diğer boylarını suya temas edebilmesi için boy boy ayırdığımı söylemiştim.
Sonra bu boyları. Ardından da en ufak olan boyları yerleştiriyorum. Dışarıdan da göründüğü gibi hepsi suya temas ediyor. 15-20 gün sonra köklenecektir. Diğer hazırladığım ufak dal uçlarını ise torf, perlit ve vermikülitten oluşturduğum o toprağın içerisine dikiyor olacağım. Çok kalın dallar olmadığı için ufak derin viyoller köklenmelerine yardımcı olacak. Köklenme olduktan sonra söylediğim gibi toprağı alırken de videosunu çekeceğim. Sizlere anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler.